Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir diyordunuz Alperen artık YouTube'a yeni bir video çek diye. Biz de Trabzon'dan dönerken Ankara'ya çok sevgili Filiz teyzemizin evine uğradık. Kendisi çok güzel yemekler paylaşıyor. Filiz'in tarifleri hesabından takip edebilirsiniz Instagram'dan. Ben de dedim ki hayatımda şu anda ilk defa bir karışık pizza yapacağım. Bunu da güzelce videoya çekip sizlerle paylaşmak istedim. Malzemelerimizi hazırladık. Kaşarımız, mantarımız ve sucuk ve sucuk ve Ay dur, karıştırdım. Salamımız, sucuğumuz, domatesimiz, biberimiz hazır. Son birkaç tane daha sucuk keseceğim. Ondan sonra hamurumuzu açacağız. Evet, son birkaç tane daha keselim bakalım. Şöyle. Sucuksuz pizza, pizza değildir. Şöyle. Evet, hamurumuz ve oklavamız. Şimdi Filiz teyzeciğim bir tane hamur açacak. Sonra ben de ona bakarak açacağım. Evet Filiz teyze, sendeyiz.
Evet.
Nasıl hamur açılır? Püf noktaları alalım senden.
Alperen'cim, mayalandı hamurumuz. Şimdi bunu üçe böleceğim.
Evet.
Birinciyi ben hazırlayacağım. İkinciyi, üçüncüyü sen yapacaksın inşallah.
Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım. Şimdi şuraya biraz un serpiyoruz. Hamurumuzu yardım eder misin?
Tabii ki. Çok büyük katkım olarak tutuyorum ben de şu anda.
Tabii. Şimdi Alperen'cim hamurumuzu üçe bölelim.
Üçe bölüyoruz.
Evet, bunları yeniden bir toparlayacağım. Şöyle. Sen de onu toparlarsan sevinirim.
Kaç kere hayatında pizza için hamur açmışsındır Filiz teyze? Bayağı açmışsındır değil mi videolarda falan?
Çok, çok ama saymadım tabii. Şöyle toparla canım. Birazcık un serpebilirsin. Hatta şuraya da biraz atabilirsin. Atsana bana da un. <laughs>
Sana da mı onu atayım?
Buraya da atabilirsin.
Böyle.
Evet. Şimdi birinciyi ben açıyorum.
Hadi bakalım.
Öbürlerini sen açıyorsun.
Tamamdır.
Şunlar kenarda dursun. Evet Alperen'cim. Şimdi şöyle birazcık unluyoruz.
Atayım mı onu birazcık daha bunlara?
Onlara yok.
Tamam. Şunları şey yapayım.
Merdane yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. Evet Alperen'cim, işte bu kalınlık güzel oldu bence.
Sen açtın şimdi. Bu kalınlıkta olacak değil mi?
Bu güzel. Ben bunu şimdi tepsiye aktarıyorum. Sen de kendininkini açıyorsun.
Bunları da ben mi açıyorum? Hadi bakalım. Evet, merdanemizi aldık. Ben mi başlıyorum şimdi?
Sen başlıyorsun. Artık gerisi sende Alperen. Gördün nasıl açılacağını.
Bir kere yaptık.
Bir daha karışmayacağım.
Gerisi bende. Hadi bakalım nasıl bir hamur olacak.
Gerisi sende. Hadi bakalım. Güveniyorum sana.
Umarım ben de güvensem kendime.
<laughs> Biraz. Biraz şöyle kaldır yanlardan. Heh.
Bir şey diyeceğim,
Güzel. <laughs> Güzel olacak olacak.
açılmıyor. Şöyle yanlara.
Heh? Olacak olacak.
Aman Allah'ım.
Biraz unla istersen.
Şöyle.
Evet. İnceliğini gördün. İstediğin kadar ince.
Çok ince oldu ha. Baksana şu kalınlığa bak.
<laughs> Evet, bu incelik yeter.
Ama müdahale etmiyorsunuz. Bari nasıl yapmam gerektiğini söyleyin böyle. Seninkisi gibi olmuyor şu anda.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyor. Şu an harikasın.
Çok.
Oluyor, oluyor.
Öyle mi? Şöyle.
Bence yapacak bu işi.
Bakalım sonucu. Çok merak ediyorum. Senin pizzanla benim pizzam nasıl olacak? Pizzaya benzeyecek mi bakalım.
Şöyle bir bakalım mı alta yapışmış mı?
Nasıl?
Biraz altı yapışmışsa altına da yeniden un serpip şurasına birazcık un serp.
Tamam.
O da olur. O da olur. Aferin.
Kapıyorum bak işi.
Ya.
Devam değil mi?
Devam.
Hadi bakalım.
Biraz <laughs> şekil uzun oldu.
<laughs> Arkadaşlar videomuzun adı nasıl pide yapılır oldu. Pide yapacağım ben, vazgeçtim pizzadan.
Evet.
Şey diyeceğim.
Ramazan pidesi.
İftara pidemiz hazır böyle. Bir şey diyeceğim, ben açmaya beni durdurmanız gerekiyor.
İstersen şöyle yapmaya baş. Alperen'cim artık şöyle çalış biraz.
Evet. Yanlara. Yanlara mı?
Evet.
Tüm sucuklar yetmeyecek herhalde bu büyük hamura.
Nasıl toparlarız acaba?
Yan yan. Hadi bakalım.
Güzel.
Senin sihirli dokunuşlarına ihtiyacım var ama benim.
Bence güzel oldu.
Güzel mi?
Tepsiye sığsın yeter. Bak şuralar biraz kalın.
Şurası kalın kaldı.
Şuralar biraz kalın. O zaman oraları yeniden üzerinden geçiyorsun.
Evet.
Evet. Hiç müdahale etmeyeceğim ya. Birazcık daha inceltebilirsin. Şimdi tepsiye getireyim.
Şöyle yanlara.
Evet.
Kolum kadar. Hadi bakalım. Yaklaşınız efendim.
Şimdi iki ucundan tutalım Alperen.
Yırtılmadan.
Evet. Şimdi nasıl oldu?
Hiç güzel olmadı. Çok, çok güzel oldu arkadaşlar.
Bastıra bastıra birazcık daha inceltebilirsin. Nasıl? İşte çözümler tükenmiyor.
Evet, ince oldu şimdi.
Bitti. Evet. Şimdi Alperen sana sosu veriyorum. Bu sostan birkaç kaşık döküyorsun üzerine.
Hadi yediriyorum değil mi döktükten sonra?
Şöyle yayıyorsun üzerine. Evet.
Hepsini bir tanesine boşalttı.
<laughs> İptal diğer hamurlar. Tamam.
Koy koy. Bence iyi.
Koyayım mı?
Hı hı.
Güzel mi?
Şöyle istersen şu kaşıkla şöyle bir düzelt bakalım.
Sırtıyla yay.
Yayalım.
Yay bakalım.
Sosumuzu yayalım.
İtalya'da öğrenmişsin sen bu işi.
Tabii hep Milano'da ben bu işin pratiklerini yaptım ya.
Hı hı.
Şöyle. Bir tık fazla gibi oldu sanki sos.
Şu kaçanları yay şu taraflara istersen.
Bir tık. Evet. Şöyle.
Güzel.
Şaheserimin ikinci aşamasına geçtik.
Şuralara,
Sosluyoruz şu an.
ha. Oraları da bence sos güzel oldu bence.
Evet.
Az değil yani. Çok da değil. Bence tam kıvamında.
Hadi bakalım.
Şimdi Alperen kaşar peynirini alıyorsun şöyle.
Yayayım.
Nusret gibi şöyle bir üzerine serpiyorsun.
Nusret usulü. Alalım, koyalım. Kaşarlarımızı alıyoruz.
Şunu şuradan alayım ben. Rahat hareket et.
Ve kaşarlarımızı Milano usulü yayıyoruz.
Yayıyoruz. Şu kadarcık yardım edeyim mi? Evet. Ya pizza yapmak nedir ki?
Böyle böyle yayıyoruz.
Güzel.
Yayayım değil mi böyle etrafına?
Hı hı. Yap.
Tamamdır.
Bazı yerlerde yığılma olmasın. Bazı yerlerde.
Oldu bazı yerlerde.
<laughs> Canım, canım annem ne kadar güzel motivasyon veriyorsun bana. Teşekkür ederim.
<laughs> Kümelenmiş şu oldu.
Güzel. Yeterli. Yeterli.
Umarım haberlere çıkmam pizza yaparken facia diye böyle.
Yeterli. Yeterli, yeterli. Çok oldu.
Evet.
Alperen süper görünüyor.
Şimdi
Şimdi sucuklarla, sosislerle üzerine istediğini koyuyorsun.
hangilerini alayım? İstediğimi koyalım. Şunlarla başlayalım.
Sevdiğimiz malzemeler.
Şöyle bir gözlerimizi koyalım. Gülen yüz yapayım mı?
Ne yapacaksın acaba?
Gülen yüz yapalım. Kaşlar yapalım.
Evet, güzel. Pizzalar kapışacak. Bir de ben yapacağım.
Hadi bakalım.
Ben ne yapsam acaba?
Hadi bakalım. Koca kafalı bir insan figürü oldu benimkisi. Bunları yapalım şöyle birazcık. Bunlardan da ekleyelim. Yanlarına ekliyorum.
Evet.
Şu boşluklara.
O da sakal gibi oldu.
Şöyle koca burunlu bir kaşlı.
Mantarlar ne olacak? Saç mı?
<laughs> Mantar da mı koyuyoruz falan diyoruz. Mantarlar da saç olsun. Şu gözleri birazcık aşağı alalım. Şu ağzı falan da. Mantarlarımız da bir şöyle aşağı. Evet, saçlarımız olsun mantarlarımızda. Yaşlı beyaz saçlı bir aksakallı, ak saçlı bir dede olsun bu.
Evet.
Böyle atalım. Koyalım şöyle. Adı ne olsun? Bir isim koyalım buna. Hadi yaratıcılığınıza şu an ihtiyacımız var.
Vallahi sanat eseri senin, <laughs> ismi de sen vermelisin.
Bakın ilk pizza. Sakalları olsun. Evet, bir isim bulalım. Ne koyalım?
Bir bıyığı eksik kaldı.
Francesco. Milano, İtalya dedik. Francesco olsun mu ismi?
Olsun. Bakayım yakışıklı oldu mu?
Francesco dedi.
İşte Batuhan olsaydı görsel zekasıyla bana biraz yardımı dokunurdu.
Yani bana diyorsun ki hiç yardım etmiyorsun.
Ama bu yolda yalnızım. Bu yolda yalnızım şu an.
Bana peki. Fikir veriyorum o zaman.
Hı.
Ben olsam şu ince sucuklardan burnu yapardım.
Değil mi? Ben az mı oldu bunlardan diye düşündüm.
Bak şu üçgen şuradakiler var ya.
Şunlar mı?
Evet.
Ne yapayım bunları?
Burun. Ben dudağı da şöyle birleştirirdim. Hı. Beğendin mi?
Evet, çok iyi. Şöyle bir küçük, tek bir tane şöyle küçük bir parça koydum.
Sen bilirsin. Evet. Pizza senin. Ne diyoruz? Pizza benim işim.
<laughs> Francesco hazır. Milano'lardan geldi bizler için. Aksakallı, aksaçlı. Şimdi onu fırına vermek kaldı. Sonrası ise en güzel an. Leziz leziz yiyeceğiz. O zaman fırına gidiyorum.
Harikasın.
Arkadaşlar, ya Francesco güzel oldu ama pek içime sinmedi benim gibi. Baksanıza pek eşit dağılımlı gibi değil. Bence biz bunu ben eşit dağılımlı yapayım. Hem de laf aramızda domates ve biberi unuttum. Domates ve biberi de ekleyeyim. Ve eşit dağılımlı bir şekilde yayayım bence ben hamurun üstüne. Öyle yapayım. Daha güzel olur. Güzel olur mu? Güzel olur.
Güzel olur tabii.
Şöyle ortalara doğru yayalım.
Evet.
Francesco'ya elveda diyoruz.
Güle güle Francesco.
Şöyle yayalım.
Güle güle. Çok yazık.
Çünkü hem böyle olunca ortak bir şekilde yayınca lezzeti de daha güzel olur gibi geldi.
Evet.
Karşımda siz varsınız. Sizin pizzaların yanında benimkisi pek Francesco güzel olmazdı.
<laughs> Renkli görünüyor. Evet.
Böyle daha rengarenk olur hem.
Evet.
Böyle.
Dağınık olursa daha lezzetli olur. Francesco da güzeldi ama lezzet olarak bu daha güzel olur.
Böyle daha iyi olacak. Evet, karışık. Hem adı üstüne karışık pizza diyoruz zaten. Karışık pizza olsun. Yoksa öbür türlü şekilli olacak. Üst kısımlar falan sırf mantar kaldı. Böyle yayınca daha bir güzel olacak gibi. Biberleri ekleyelim. Bol malzemeli oldu şimdi bak.
Evet.
Şimdi hem göz zevki için de güzel görünüyor yani. Karışık pizzanın adını verecek şimdi.
Evet, Francesco'ya elveda dedin ama böylesi daha iyi.
Böyle daha güzel oldu.
Evet. Eline sağlık Alperen.
Koyalım.
Harika görünüyor.
Güzel oldu değil mi?
Pizzalarımızı bir yan yana koyup çekelim mi?
Tabii siz uzmansınız efendim. Benim ilk denemem ama bence güzel olacak gibi.
Vallahi harikasın. İlk deneme için muhteşem gözüküyor.
Evet, pizzamız hazır. Şimdi fırına gidebiliriz.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Evet. Evet. Şimdi sunum zamanı. Şimdi hep beraber ailecek yiyeceğiz ama yemeden önce bir ufak tadım testi yapacağım.
Ben keseyim mi istersen?
Filiz teyze, sen kes.
Üçgen üçgen kesebiliriz.
Tadalım bakalım nasıl olmuş ilk pizza deneyimimiz. Güzel.
Evet. Ellerimize sağlık.
Ellerinize sağlık. Gerçekten muhteşem görünüyor.
Evet Filiz teyze. <laughs>
Evet. Nasıl buldun Alperen bu tarifimizi?
Bak görüyorsun nasıl.
Alperen'cim senin pizzandan bir dilim de ben alıyorum.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Evet asıl ustadan bakalım tadını
Çok özendirdiniz var ya.
Evet.
testi yapalım nasıl olmuş. Filiz Hanım. Güzel mi? İlk başlangıca göre iyi gibi.
Harika. Harika olmuş.
Teşekkür ederim.
Sen beğendin mi?
Ben beğendim. Emeklerine sağlık. Yardımın için teşekkür ederim.
Bundan sonra hep yaparsın.
Yaparız artık evde senin tariflerin sayesinde güzelce yapacağım. Bu arada tariflerin demişken bu sosyal medyadaki senin tariflerinin devamını da bekliyorum. Çok güzel tariflerim var.
Ay teşekkür ederim canım benim.
Teşekkür ederim. Ha bu arada Filiz'in tarifleri üzerinden de takip edebilirsiniz. Çok güzel yemek videoları çekiyor Filiz teyzeciğim.
Teşekkür ederim.
Ben de zaten onun videolarından görüp bir pizza deneyimi yapayım dedim. Tekrardan teşekkürler. O zaman yeni videolar gelinceye kadar sağlıklı kalın. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Ben o zaman artık pizzaya devam edeyim.
I never really know what's going on.